İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimiz bugün yeni dönemin ilk toplantısını yapıyor. Sözlerime başlamadan önce bu dönemin meclisimize ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyorum. Önümüzde zorlu bir yol, ağır bir sorumluluk var. Çünkü memleketin sorunları büyük. İstanbul'un sorunları büyük. Her sabah gerçek sorunları maskeleyen başka bir karanlığa uyanıyoruz. Ama ayaktayız, dimdik ayaktayız. Tüm karanlığa rağmen, tüm karartmalara rağmen bizler geleceğe aydınlık olacağız. Birileri umudun da tutsak edilebileceğini, bir binanın duvarları arasında sığdırılabileceğini sandı. Ama unuttukları bir şey var. Umut asla esir düşmez. Silivri'ye mahkum ettiniz diye umudumuzu da tutsak sanmayın. Umudumuz bu sıralarda, mücadele bu sıralarda, çözüm yine bu sıralarda. Evet, sadece meclisimiz için değil, ülkemiz için de yeni bir dönemin başındayız. Bugün bu mecliste İstanbul'u konuşacağız. Ama biz biliyoruz ki İstanbul'u konuşurken demokrasiyi konuşmazsak olmaz. Çünkü demokrasinin olmadığı yerde sorunlar çözülmez. Çünkü demokrasinin olmadığı yerde adaletten söz edilemez. Demokrasi yoksa adalet yoktur. Demokrasi her şeyden ama her şeyden önce bir adalet rejimidir. Ve her ikisi de yoksa hakikat yoktur. Hakikatin olmadığı yerde ise halkın sesi kısılır, iradesi gasp edilir, umutları ve geleceği yok sayılır. Böyle bir düzende güçlülerin hırsı kural olur, mazlumun hak arayışı suç sayılır. Vatandaşın ekmeği küçülür, gencin umudu çalınır, işçinin alın teri değersizleşir. Adaletin olmadığı yerde sadece mahkemeler değil, sokaklar, üniversiteler, meydanlar da karanlığa gömülür. İşte bu yüzden biz susamayız. Biz geri adım atamayız. Biz İstanbul Meclisi'nin üyeleri olarak bu hak arayışından vazgeçemeyiz. Çünkü İstanbul'umuz sadece bir şehir değil, bir milletin sesi, bir toplumun vicdanı, bu ülkenin yani Türkiye'nin aynasıdır. Burası hakikatin peşinden gidenlerin meclisi. Burası adalet için 19 Mart'tan bu yana sokaklarda, meydanlarda, baba ocaklarında mücadele edenlerin meclisi. Biz, bizi seçen İstanbul halkının hakkını savunmak ve hakikat rejimini, adalet rejimini ayağa kaldırmak için buradayız. Ne sizin otoriter rejiminize boyun eğeceğiz, ne de bu onurlu mücadelemizden geri duracağız. Değerli yol arkadaşlarım, benimle aynı duyguda olduğunuzu biliyorum. Bugün bizlere düşen, bu yola İstanbul muhafızı olarak çıkanlara düşen tam da bu yüzden yalnızca bu kente değil, Cumhuriyet'in mayası olan demokrasiye sahip çıkmaktır. 102 yıldır taşıdığımız bu miras, bu rejim sayesinde var olan iktidar tarafından her gün başka bir saldırıya uğruyor. Ama son günlerde yaşadığımız gelişmeler bu mirasın sorumluluğunu daha da ağırlaştırıyor.
Biliyorsunuz 2 Eylül'de Cumhuriyet Halk Partimizin İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Benim de delege olarak oy kullandığım, anamızın ak sütü gibi helal ve temiz olan demokratik sürecimiz, önümüze sandık getirmeye korkan bir iktidar tarafından yok sayıldı. Ve bu hamle siyasi parti seçimlerinin tek muhatabı olan YSK tarafından değil de emir komuta zincirine dahil edilen yargı tarafından yapıldı. Bizler 31 Mart'ta hiçbir şey olmadıysa bile kesin bir şey oldu diyerek seçimleri gasp edenlerden zaten hukuk beklemiyoruz. Ama bugün YSK'ya bile güvenemediler. Yetkisiz bir Asliye Ceza Mahkemesi'ne karar aldırtacak kadar düştüler. Ben burada adalet sisteminden bahsetmeyeceğim. Olmayan bir şeyi anlatmanın da lüzumu yok. Bu konuda yalnız olmadığımızı sokağa çıkarak duyabilirler. Çıkacak yüzleri yoksa da anketlere bakarak görebilirler. Toplumun inanmadığı bir adaletten bizim de bir beklentimiz yok. Ama onların pervasızlığı, bu hukuk tanımazlığı sadece kağıt üzerinde, sadece mahkeme salonlarında kalmadı. Geldiler, bizzat kapımıza dayandılar. Yapmayacaktınız. Evimize, baba ocağımıza, Cumhuriyet Halk Partimize, işte ona dokunmayacaktınız. Bizim evimize 5000 polisle baskınla girmeyecektiniz. Bizim evimizin evlatlarını, yani bizleri içeri almamak, kapıda bırakmak, analarımızı, babalarımızı, büyüklerimizi 20-25 yaşındaki polislere coplatmak, gazlatmak, polislere dövdürmek. Bu zihniyetin korkudan insanlığını yitirdiğinin fotoğrafı tam olarak da budur. Biz bugüne kadar kural sınır tanımayan bir gayri hukuki otoriter rejimle mücadele ettiğimizi sanıyorduk. Ama gördük ki biz bir darbe rejimiyle mücadele ediyormuşuz. Sizler darbecisiniz. Siz milyonların oyuyla 3 defa seçilmiş başkanımız, liderimiz, geleceğimiz Ekrem İmamoğlu'nu hapse göndererek milletin iradesine darbe yapıyorsunuz. Siz binlerce kolluk kuvvetini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının üzerine gazla, copla, sopayla göndererek seçme ve yaşam haklarına darbe yapıyorsunuz. Siz 102 yıllık demokrasi kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerini iptal ederek doğrudan demokratik siyasete darbe yapıyorsunuz. Siz Şişli'ye, siz Esenyurt'a, siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atayarak Cumhuriyet rejimini hedef alıyorsunuz. Ama bilin ve aklınızdan hiç çıkarmayın. Cumhuriyet Halk Partisi yasaklarla, darbelerle, tutsaklıkla ve hatta ölümlerle defalarca sınandı ama her seferinde daha güçlü çıktı.
Yine çıkacağız. Aklınıza tek bir soru işareti olmasın. Dedim ya evimize girmeyecektiniz diye, hem de kuruluş yıl dönümümüzde. Siz bizim 9 Eylül'ümüzü 12 Eylül yöntemleriyle kirletmeyecektiniz. Size hatırlatmak boynumuzun borcu. Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu bu parti sadece bir siyasi hareket değil, bu topraklarda varoluş ve kurtuluş mücadelesinin ta kendisidir. Kökleri bağımsızlık savaşına, felsefesi Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerine dayanır. Ve bizler hepimiz tek bir terbiyeden geçtik. Partimizi savunmak demek işte bu geçmişi ve onun fikri olan Cumhuriyeti savunmak demektir. Bu yüzden siz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmadınız. Siz Cumhuriyete saldırdınız. Ama bizlere bakarken unuttuğunuz bir şey var. Burası Gazi Mustafa Kemal'in peşinden gidenlerin İstanbul'u. Onun hakkında idam kararları veren sarayın İstanbul'u değil. Biz bu sıralara 105 yıl önceki Sivas Kongresi iradesiyle geldik. Biz bu sıralara ya istiklal ya ölüm diyenlerin cesaretini, tıbbiyeli hikmetin ruhunu taşımaya geldik. Korkmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Size asla ve asla teslim olmayacağız. Çünkü biz hiç teslim olmadık. 1919'da idam fermanlarına rağmen Anadolu'da kurtuluş mücadelesini örgütledik, teslim olmadık. 1968'de dar ağacında 3 fidanımız alındı, teslim olmadık. 1977'de Genel Başkanımız Ecevit'e meydanda kurşun sıkıldı, teslim olmadık. 1980'de partimiz kapatıldı, Cumhuriyete zincir vuruldu, teslim olmadık. 1990'larda faili meçhullerle, yasaklarla korkutmak istediniz, teslim olmadık. 2013'te Gezi'de milyonlarca insana gazla, copla saldırdınız. Berkin'imizi, Ali İsmail'imizi bizden aldınız, teslim olmadık. 2017'de OHAL adı altında siyasete diz çöktürmek istediniz, teslim olmadık. 2019'da İstanbul seçimlerini iptal ettiniz. Halkın iradesini gasp etmek istediniz, teslim olmadık. 19 Mart'ta yol arkadaşlarımızı, belediye başkanlarımızı aldınız, Şişli'ye, Esenyurt'a kayyum atadınız, teslim olmadık. Bugün evimizi basıyor, kongremizi iptal ediyor, seçilmişlerimizi hedef alıyorsunuz. Yine teslim olmayacağız. Çünkü biz bu ülkenin geleceğini sizin karanlığınıza teslim etmeyeceğiz. Biz gençlerin umutlarını, çocukların hayallerini, kadınların yaşam hakkını, emekçilerin alın terini koruyacağız. İstanbul'da başlayan bu mücadele Türkiye'nin dört bir yanında yükseliyor ve yükselmeye devam edecek. Biz bu sıralarda yalnızca kendi onurumuzu değil, milletimizin onurunu savunuyoruz. Ve herkes bilsin ki bu topraklarda hakikati susturmak mümkün değildir, asla da olmayacak.
Bugün bizlere düşen görev sadece bu meclisi değil, Cumhuriyetin temelini yani demokrasiyi ayakta tutmaktır. Size o çok istediğiniz Rusya'daki, Azerbaycan'daki ben isterim olur tek parti rejimini vermeyeceğiz. Demokrasimizi, cumhuriyetimizi ayakta tutacağız. İstanbul'umuzu ayakta tutacağız. Partimizi ayakta tutacağız. Tutsak tüm yol arkadaşlarımızla özgürlükte buluşacağız. Biz boyun eğmeye değil, bu ülkeyi ayağa kaldırmaya geldik. Bizim irademizi ne Silivri duvarları, ne polis barikatları, ne de saray kararnameleri teslim alabilir. Çünkü bu irade milletindir, çünkü bu irade cumhuriyettir.
Evet. Açalım mikrofon. Devam. Açabilir misiniz?
Heh. Evet Sayın Başkanım, tabii genç kardeşimizi böyle heyecan dolu bir konuşmayla biz de dinledik. Ama İl Kongresi'nin mahkeme kararıyla adaletsiz bir şekilde iptal edildiğini ifade etmek burada güzel. Ama bu davayı açan bildiğim kadarıyla şu ana kadar hem İstanbul hem de Ankara Kongresi ile alakalı 8'e yakın dava açılmış. Davayı açanların tamamı Cumhuriyet Halk Partisi il ya da genel merkez delegeleri. İddiaları ortaya koyanlar da onlar, kendileri. Dava edilen taraf da Cumhuriyet Halk Partisi. Mahkeme kararıyla geçici süreyle kongreye götürmek için görevlendirilenler de Cumhuriyet Halk Partili. Dolayısıyla bunu sanki bu meclisin konusuymuş ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gündemiymiş gibi burada anlatmalarının hiçbir anlamı yok. Bu birincisi. İkincisi, lütfen Büyükşehir Belediye Meclisi'ni biraz önce Gencay Bey arkadaşlarımız buradaki faaliyetlerimiz, çalışmalarımızla alakalı gerekli bilgilendirmeleri yapacak deyince ben aslında bu konuşmaları arkadaşımızın bir konuşmanın girizgahı gibi düşünmüştüm ama sadece bu başlık altında burada konuşma yapıp hiçbir bu meclisin bu konuda yetkisi olmamasına rağmen ki pazartesi günü zaten bir vakit ve zaman kaybı İstanbul'u konuşmakla alakalı geçirmiş olmamıza rağmen bu gündemleri buradan artık çıkarmamız gerektiğini de söylüyorum. Bir de konuşmasının içerisinde belki heyecanla gençliğine vermek lazım ama sizler darbecisiniz söylemini de kendisine iade ediyorum. Şöyle geçmişe ve tarihe baktığımızda darbecilerin kim olduğu çok rahat bir şekilde anlaşılır diyorum. Teşekkür ederim.
Buyur Gencay.
Başkanım, <clears throat> İstanbul'daki muhalefet partisinin, Türkiye'deki iktidar partisinin yetkililerinin alayının birden ya da Cumhur İttifakı'ndan, Cumhur İttifakı'nın mensupları olan kişilerin alayının birden şöyle bir gerekçe etrafında toparlandığını görüyoruz. Ben arkadaşları uyarmak istiyorum. Bu gittikleri yol doğru bir yol değil. Şöyle ki, şimdi diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2 milyona yakın bugün üyesi var. Ve her geçen günde üye sayımız artıyor. Onun içinden 10 kişi, 20 kişi bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Onların söylediği sözler, işte seçim kaybetmiş söyleyebilir, bir yere aday olmuştur, yapılmayınca söyleyebilir. Olumsuz söz söyleyecek 20-30 kişi milyonlarca insanın sevdiği, desteklediği, üye olduğu bir partide bulunabilir. Madem ki Cumhuriyet Halk Partili 20 kişinin, 10 kişinin ifadeleri üzerinden bu kadar parti soruşturulma geçirebiliyor, il başkanlıkları basılıyor vesaire olabiliyor. O zaman ben mesela AK Parti'ye gönül vermiş, AK Parti'de üye olan, AK Parti'de görev yapmış, vekillik yapmış insanların ifadelerinin bir tanesini, onların içinden bir tanesini söyleyeyim. Çok var da ben bir tanesini söyleyeyim. Bu konuda da arkadaşlar herhalde gereğini yapacaktır. Mesela Metin Külünk. Mesela Metin Külünk. Diyor ki önemli bir dava adamıdır Metin Külünk. AK Parti cenahında benim gördüğüm önemli isimlerden biri. Şöyle bir tweet'i var. Diyor ki bir kısım siyasetçilerin geçmişten bugüne Sayın Erdoğan'ın yanındaymış gibi görünürken aslında evangelist, Siyonist yapılar odaklı küreselci yaklaşımın içerisindeki karşılıkları olduklarının farkındayız diyor. Bir daha söyleyeyim mi? Bak diyor ki bir kısım siyasetçilerin geçmişten bugüne Sayın Erdoğan'ın yanındaymış gibi görünürken aslında evangelist, Siyonist yapılar odaklı küreselci yaklaşımın içerisindeki karşılıklar olduğunun farkındayız diyor. Şimdi madem partililerin beyanı esas alınıyor, yani biz şöyle mi diyeceğiz? Hadi bakalım arkadaşlar el kaldırın. Hanginiz evangelistsiniz, hanginiz Siyonist misiniz? Ya da hanginiz Siyonistsiniz diye soru sorsak ya da o kişinin beyanı üzerinden arkadaşlar sizin aranızda Siyonistler, evangelistler varmış, bunları da temizleyin desek hoş bir şey mi? Doğru bir şey mi olur? Şimdi madem hani CHP'lilerin ifadeleri üzerinden bütün partiyi böyle neredeyse hani kapatmaya yönelik bir adım atacaksınız. Buyurun AK Partililerin ifadeleri üzerinden de aranızdaki evangelistleri, Siyonistleri temizleyin arkadaşlar. Hanginiz öylesiniz ya da? Böyle sözler söylenmez. İnsanlar görüşlerini beyan edebilir. İki kişi oturur o anki kızgınlıkla efendim dedikodu eder, iftira da atabilir. Yapısı bozuk insanlar her yerden çıkar. Ne yapacağız şimdi? Ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'nde hayata öyle bakan insanlar olur. Biraz önce vermiş olduğum örnekteki gibi Metin Bey de kendi görüşünü sosyal medya üzerinden ifade etmiş kendi partisine yönelik. Şimdi onlar Siyonist mi oldu yani? Dolayısıyla bu kurgu, bu akıl, ortaya koydukları bu siyaset yönteminin kendileri açısından da çok doğru sonuçlar çıkarmayacağını ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Sadece bir dakika. Bir dakika.
Evet Sayın Başkanım, tabii Gencay Bey'in bizim için hakikaten çok değerli parti büyüğümüz, dava adamımız Metin Bey'in söylemlerini, yazdıklarını takip etmesi güzel. Sadece onları değil, hepsini böyle yakından takip etmesini tavsiye ederim. Fakat bizim bahsettiğimiz beyanlar değil. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bitlis İl Başkanı'nın televizyon ekranlarında söylediklerinden bahsetmiyorum. Anlattıklarından bahsetmiyorum. Diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi il ya da genel merkez delegelerinin dava açarak mahkemeye sunmuş oldukları deliller neticesinde gelinen bir noktada bu AK Parti'yi, bu meclisteki AK Parti grubunu mesul tutmak çok zorlama bir yaklaşım, çok zorlama bir tavır diyorum. Bunu artık son kez konuşmuş olma niyetiyle arz etmek isterim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet Gencay. Yeni polemik yaratma. Sadece teknik cevap ver.
Yeni polemik yaratmıyorum.
Teknik bir cevap. Ha. Yani
Tabii. Şimdi bir il başkanımızdan bahsetti. Ben bilmiyorum nerenin il başkanı oldu. Ben de kendisine şöyle bir şeyden bahsedeyim. Mesela Hatay Hassa Belediye Başkanı.
abi bunları çoğaltırsak biz oho saate kadar çıkamayız buradan.
Örneğin. Bak AK Partili. Diyor ki ya başkanım diyor, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Genel Başkanım diyor ya. Yani belediyede iş verdikleri adamlarla kol kola geziyorlar, halkı soyuyorlar falan diyor kendileriyle ilgili. Şimdi buyurun o ifadeler de başkanım, o ifadeler üzerine de bir iddianame kurulabilir.
Ya her partide bunlar doğaldır. Her partide olur.
Şimdi başkanım bu da iddianame. Bu da iddianame. İstanbul partimizin İstanbul Başkanlığı'na yönelik ortaya konulan iddianame. Hani ben baktım, okudum. Burada da tam da buna benzer bir takım 2-3 kişinin yaptığı dedikodular üzerinden bir, yani başka bir kanıt yok. Yani biri bir şey söylüyor, öteki başka bir şey söylüyor, sonra öteki gülüyor, sonra başka bir şey söylüyor ve bunun üzerinden bir partiyi yargılıyorsunuz.
Anlaşıldı. Şimdi tam
Bak burada vereyim isterseniz bak.
ben bir son söz söyleyeyim, artık kapatalım.
Dolayısıyla 2-3 kişinin yapmış olduğu dedikodu, kızgınlıkla iftira vesaire gibi sözler üzerinden düzenlenmiş bir şeyden bahsediyoruz.
Çocuklar daha 2 saatlik yolumuz var. 2 saatlik yolumuz var.
Tam da ifade ettiğimiz bu zaten. Sağ olun.
Şimdi tabii bu davaların açılması için bir tarafın içinde olmanız lazım. Yoksa dışarıdan açamıyorsunuz zaten. AKP'nin bunda bir dahili yok. Ama her partinin içinde sorumsuz, kendini bilmeyen, bazen dışlanan, kızıp tekrar gelip de işte vay be siz bana yaptınız ben de size yaparım misali şeyler olabilir. Ama tabii bu dışarıdan da provoke edilebilir. Şimdi o ya da bu diyemeyiz. Bakalım yargıya intikal etmiş zaten. Sapla saman ayrılacaktır diye inancımızı koruyoruz. Takip edelim. Daha fazla da mülaza etmeye gerek yok bu konunun şeyini. Detayına girmeyelim.